Sevgili kardeşlerim, Che Kürt'tür. Nereden bellidir? Bir kere devrimcidir. Devrimci adam ancak Kürt olur. Şimdi bunun büyük büyük dedesi Bitlis'ten Yüksekova'ya, oradan da Küba'ya göçüyor. Küba'da soyadı kanunu çıktığı zaman dedesine nüfus müdürü soruyor. Diyor ki sizin soyadınız ne olacak? Bu da Kürtçe'den yüksek ovalı anlamına gelen J. Geveri diyor. Gever Yüksekova'nın Kürtçe adıdır. Nüfus müdürü bunu yanlış anlıyor. J. Geveri'yi Che Guevara diye kaydediyor. Böylelikle Che Guevara oluyor. Che doğduğu zaman babası nüfus müdürlüğüne gidiyor kaydettirmeye. Nüfus müdürü diyor ki bunun adı nedir? Babası Bitlis kökenli olduğu için Bitlis şivesiyle konuşuyor. Diyor ki Enesto. Yani Enes'tir anlamına geliyor. Nüfus müdürü bunu yanlış anlıyor. Adını Ernesto yazıyor. Yani Ernesto Che Guevara Kürttür.